Genel Başkan adayı ve Başbakan adayı dün açıklandı. Ahmet Davutoğlu hem AK Parti Genel Başkanı hem de Başbakanlığa aday olan isim, Büyük Birlik Partisi eski Genel Başkan Yardımcısı Metin Gündoğdu ile beraber bu gelişmeleri konuşacağız. Sizlerle daha önce Cumhurbaşkanı seçiminden önce konuşmuştuk. O zaman da e, Cumhurbaşkanı adayı olarak Recep Tayyip Erdoğan'a destek verdiğinizi ifade etmiştiniz siz. Başbakan Erdoğan halkın seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olacak. Başbakan kim olacak sorusu merakla bekleniyordu. Dün resmi olarak da Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun başbakan adayı olduğu açıklandı. Siz bu ismi başbakan adaylığı ve AK Parti Genel Başkanlığı açısından nasıl görüyor, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum Ayşen Hanım. Türkiye on iki yıllık AK Parti iktidarı döneminde ciddi bir demokrasi dersi, muhalefet adına dersi alıyor Türkiye'deki muhalifler. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de çok ciddi manada bir e, siyasi e, yaşantı içerisinde. Yani şöyle söyleyebiliriz. Şimdi on iki yıllık iktidarı döneminde her türlü badireyi atlatan, iki bin yedide Cumhurbaşkanlığı seçim esnasındaki o olan olayları milletimiz çok iyi biliyor. Onun devamında iki bin on referandumu, sonrasında işte bu Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bir dönem biliyorsunuz işte iki bin on referandumundan önce de Cumhurbaşkanlığı iki bin yedi seçimlerinde halkın seçip seçmemesi konusunda da mevcut şu anki muhalefetin net bir tavrı vardı. Yani halk tarafından seçilmesin. Bizim rahmetli şehit liderimiz Muhsin Başkan'ın da bu konuyla ilgili bir sözü vardı. Derdi ki işte C H P sen bela mısın? Yani halk seçsin diyorsun, seçtirmiyorsun. Meclis seçsin, meclise girmem diyorsun. Yani sen bela mısın bu milletin başına diye böyle bir söylemi vardı. Şimdi gerçekten bu ülkenin başına muhalefet, mevcut muhalefet e, ciddi manada sıkıntı yaratıyor. Muhalifliğini gerçekten yapamıyor, muhalefet yapamıyor. Şimdi bugünkü gelinen noktada Sayın e, Davutoğlu'nun e, başbakan olarak e, şu anda işte AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan olarak müstakbel bir aday kongrelerinde, delegelerinde e, çoğunluğunu aldıktan sonra hem AK Parti Genel Başkanı olacak hem de Başbakanımız olacak. Türkiye açısından çok ciddi bir şey, yani e, iyi bir aday, çok isabetli bir aday. Yani Sayın e, Başbakanımız şöyle, Ahmet Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu e, bizim açımızdan, milliyetçi camia açısından ben şunu söyleyebilirim.
Ne açıdan? Neden sizce Davutoğlu seçildi?
Yerli, milli e, Türkmen Bey'i. Yani çok net. Ya, Taşkentli kendisi, e, Türkmen. E, bu açıdan milliyetçi camianın artık bu saatten sonra çok fazla bir şey söyleme şansı yok. Yani e, böyle bir liderin, e, baş, e, başbakanın bu ülkeye çok büyük faydası olur. Dışişleri Bakanlığı esnasında zaten yaptıklarını biliyoruz. Eksiklikler, hatalar vardır. Bunlar ayrı bir şeydir ama çok ciddi bir başarısı ve e, yol yürüyüşü vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız da Cumhurbaşkanı seçilince yüzde elli iki oyla e, tabii onun akabinde bir Genel başkanlık süreci yaşandı AK Parti açısından. Bu süreci çok iyi bir şekilde de atlattılar. Yani e, muhalefet içeride bir çatlama olacak, işte biri gelsin şunu yapsın, bölünecek, e, bir sürü dedikodu üretti. Ama neticede AK Parti bu e, dışarıdaki baskıya rağmen içerideki arkadaşların düzgün durmasının neticesinde ciddi bir şekilde bu ülkenin geleceğinde e, çok daha iyi bir noktaya götürebilecek bir kadroyu yeniden ortaya çıkarttı. Bu kadro işte yeni Türkiye kadrosu. Yani bu kadro bu ülkeyi iki bin on beş seçimlerine taşıyacak. iki bin on beş seçimlerinden sonra da aynı kadro bu ülkenin yeni bir anayasasını yapmak için sandıktan, milletten tekrar yetki isteyip yeni bir anayasa yapabilecek çoğunluğu eline almaya çalışacak. Cumhurbaşkanımız da şu anki e, ben hem Ahmet Davutoğlu'na hayırlı olsun diyorum, hem Sayın Cumhurbaşkanımıza. Cumhurbaşkanımız bir liderdir. Lider olduğunu son Ahmet Davutoğlu'nun tekrar AK Parti Başkanı olma sürecinde de göstermiştir. Liderliğini perçinlemiştir. E, tartışılmaz artık. Muhalefet ne derse desin, muhalefetin söylediği hiç önemli değil. Devlet Bey'in dün mesela söylediğini çok çirkin buluyorum, yakışıksız buluyorum, doğru değil. Yani junta yönetimi diyor. Nasıl bir böyle olabilir? Yani neresi junta yönetimi? Halkın sandıktan çıkarttığı yüzde elli oy vererek Cumhurbaşkanı olarak seçtiği birine getir, daha sonra AK Parti'nin de ciddi manada bir istişare yaptığı, kendi içerisinde basınımız, herkes bunu gördü. Herkes de görüşüldü, il başkanlarıyla görüşüldü. Yani böyle bir süreci yaşadık. Biz de dışarıdan bunu takip ediyoruz. Şimdi böyle bir süreç, süreç neticesinde Abdullah Bey'in ortaya çıkma, şey, Ahmet Bey'in ortaya çıkması ve Ahmet Davutoğlu'nun kongrede aday olup e, AK Parti'nin de genel başkan olup daha sonra başbakan olmasının demokrasinin en doğal olayı yani. Bunu tutup da şimdi junta diye e, sağda solda konuşmak doğru değil. Bu milliyetçiliğin iflas ettiğini gösteriyor. Milliyetçilik şu anda kendini yeniden sorgulamalı. Milliyetçiyim diyenler milliyetçiliğin yeniden tarifini yapmalı. Ulusalcı bir çizgiye çekildi milliyetçilik. Benim partim de buna dahil. Onun için çok ciddi manada bir şey e, süreç yaşıyoruz. Şunu söyleyebilirim. Yani aslında çok uzun lafta söylemenin bir anlamı yok. E, biz yeni Türkiye'de şunu görüyoruz artık. E, Rizeli bir kaptanın, Kayserili bir tornacının, e, Konyalı bir kunduracının çocuklarının Cumhurbaşkanı ve Başbakan olduğu Türkiye'yi görüyoruz artık. Bu Türkiye çok önemli bir Türkiye. Çünkü Anadolu çocuklarını yıllarca bu ülkenin, doksan yıldır bu ülkenin ayrı bir e, mensubuymuş gibi ikinci sınıf muamelesi yıllarca bu ülkede yapıldı. Yani Anadolu çocukları artık Türkiye'yi yönetiyor. Onun için de bu sürecin çok doğru bir süreç, doğru bir isim, AK Parti açısından da doğru bir isim olduğuna inanıyorum.
Öyle görüyorum. Çünkü vatandaş da bunu satın aldı. Millete döndüğümüz zaman millet diyor ki tamam, Ahmet Bey bu işi gerçekten yapar. Güzel oldu. Uyumlu bir şekilde bu iş yürütülür ve Türkiye çok daha iyi bir duruma doğru hızla ilerler. Başkanlık sistemiyle beraber çok daha güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Aslında burada e, ben
Bunu biraz daha açalım mı isterseniz? Başkanlık sistemi dediniz ama hali hazırda hala mesela Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de veda resepsiyonları çerçevesi, yani bir veda resepsiyonunda hala parlamenter sistemi savunduğunu söylemişti.
evet
Fakat e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle beraber güçlü bir Cumhurbaşkanı söylemi daha fazla güç kazanıyor. Hatta aslında hala kabinenin başında Cumhurbaşkanı e, sıfatıyla Recep Tayyip Erdoğan olacak ve e, de facto olarak da olsa artık fiilen başkanlık sistemine geçilecek yorumları da yapılıyor. Siz bu noktada başkanlık e, sistemini destekleyenlerden misiniz?
tabii Ayşen Hanım, bakın bu ülke yüzde elli iki yani ilk turda seçilmesi ve halkın seçmesi neticesinde başkanlık sistemine geçmiştir. Yarı başkanlık artık ilan edilmiştir. Bunun geri dönüşü yoktur. Bakın süper devletlere bir göz, göz gezdirelim. Hepsi baş, birçoğu başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Fransa'ya bir bakalım. Fransa bir dönem sıkıntı içerisine düşmüş ama Fransa yarı başkanlıkla bu sıkıntısını aşmış. Başkanlık sisteminde ilan edip de geri dönen sadece Güney Kore olmuş. Güney Kore'de bir yıl sonra tekrar başkanlık sistemine dönmüş. Ben şunu burada iddia ediyorum. Yani eğer rejimimiz başkanlık sistemi olsaydı Türkiye'de darbeler olmazdı. Bakın Türkiye'de başkanlık sistemi olsaydı bugün darbeleri bu ülke Cumhuriyet tarihinde hiç yaşamazdı. Devamında anarşi ve terör kesinlikle olmazdı. Başkanlık sisteminin çok ciddi kazanımları vardır. Başkanlık sisteminde ülke e, bir mesela parlamenter sistemde doksan ile iki bin arasında dokuz tane hükümet değişmiş. Her değişen hükümette her kurum tarumar edilmiş. Yeniden yapılanma, yeniden e, dizayn, yeniden sistem kurulmasıyla uğraşılmış. Ama başkanlık sisteminde artık ülkenin yirmi yılı, kırk yılı, elli yılı planlanacak ve o plan doğrultusunda hareket edecek. Başkanlık sisteminde başbakan kim olursa olsun, kim gelirse gelsin, muhalefetten de gelse başkanlık sisteminin öngördüğü sistem üzerine yürüyecek ülke. Ülke daha büyük olacak. Yani bir de bu coğrafyada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanlık sistemine geçmesi demek, etraf coğrafyadaki bütün herkesin hamiliğini, büyüğünü, büyüklüğünü yapacak demektir. Yani biz medeniyet kodlarımızdan aldığımız o e, ihtişamlı günlerin aynısını yaşayacağız. Yani bugün Sultan Alparslan'ın yaptığı başkan, yarı başkanlık sistemiydi. Abdülhamit'in yaptığı başkanlık sistemine yakındı yani. Başkanlık sistemi tek bir parlamento çatısı altında başkanlık sistemi yapılıyordu. Yani bunlar tekrar olacak. Bu seçimin sonucu da onu gösterdi aslında. Şöyle bir şey var. Bakın bu seçimi tahlil edenler şunu gözden kaçırmıyor. Herkes bunu söylüyor. Yüzde on ile on üç arası milliyetçi seçmenden oy kaymış. Benim en büyük güçlü olduğum Sivas'ta, Büyük Birlik Partisi'nin en güçlü olduğu Sivas'ta yüzde yirmi oyumuz vardı İl Genel Meclisi'nde. Yüzde on yedisi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye gitmiş. Şimdi bunları görmemiz lazım. Yani bunları görmeyip Bu ülkeyi e, milliyetçi kesimi farklı tarafa doğru çekmenin bir anlamı yok. Onun için milliyetçiler Sayın Başbakan'ı artık makul ve bu ülkenin yerli ve milli biri olarak görüyor. Cumhurbaşkanımızı da zaten kendinin bu süreçteki yerli ve milli duruşu bu işi tamamen e, kim ne derse desin, muhalefet ne kadar söylerse söylesin, bu ülkenin yerli ve milli bir cumhurbaşkanı vardır, yerli ve milli bir başbakanı vardır. Ben e, AK Parti içerisinde de şunun için söylemiyoruz bunları. Çok daha iyi insanlar vardır, kaliteli insanlar vardır. Benim partimde de benim rahmetli genel başkanım yıllarca başkanlık sistemini savundu. yirmi iki yaşındayken Muhsin Yazıcıoğlu Genç Arkadaş dergisine bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında başkanlık sistemini yazdı. Başkanlık sistemine bu ülke geçmesi gerekir dedi. O gün geçmiş olsaydı bu ülke başkanlık sistemine bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ayşen Hanım bugün seksen'i yaşamayacaktık. yirmi sekiz Şubat'ı yaşamayacaktık. Terör olayını kesinlikle yaşamayacaktık. Bakın bugün terör varsa başkanlık sisteminin olmamasından kaynaklanıyor. Bunları hep beraber önümüzdeki süreçte daha iyi tahlil de yapacağız, değerlendireceğiz. Çünkü Güneydoğu'daki bugün yaşanan problemin çözümünde bu iktidar olmamış olsaydı bu noktaya gelinmezdi. Her gün şehit cenazesi gelirdi. Yaklaşık iki buçuk yıldır şehit cenazesi gelmiyor. Şimdi bununla ilgili de
Son günlerde yaşanan bu olayları bu çözüm sürecinde nasıl değerlendiriyorsunuz Büyük Birlik Partisi olarak?
şimdi heykel vakası var biliyorsunuz. Yani bir dikilen bu tam e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek başına yani, e, halkın seçtiği Cumhurbaşkanlığı sürecinde ortaya atılması bir provokasyon. Bunun başka bir izahı yok. Bu, bunun arkasında kimler var? Ulusalcı, Marksist, Leninist, P K K var. İki, bunun arkasında kim var? İsrail var. Çünkü süreçte şu an hala İsrail açıklamalar yapıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili. Cumhurbaşkanlığı sürecinde Sayın Cumhurbaşkanımız çok ciddi manada İsrail'e göndermelerde bulundu. O göndermelerin cevabı aslında bunlar. Bunu bu millet çok iyi okuyor. Okuduğu için de Sayın Cumhurbaşkanımıza yüzde elli iki oy verdi. Biz de parti olarak bunları çok iyi okusak çok daha iyi noktalarda oluruz. İşin şeyi budur aslında.
İsrail demişken şunu da soralım. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun komşularla sıfır sorun politikasıyla başlayan Dışişleri Bakanlığı'nın ilk başlarda iyi gitti fakat daha sonra da çöktüğü yönünde eleştiriler yapıyor diyor. Türkiye'nin Irak'la, Suriye'yle, Mısır'la, İsrail'le olan ilişkileri göz önüne alındığı zaman. Fakat Başbakan adayının da Ahmet Davutoğlu'nun gösterilmesini hükümetin biz dış politika konusunda kararlıyız, şimdiye kadar da yaptıklarımızın arkasındayız mesajının olarak okunması gerektiğini söyleyenler de var. Siz Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun adaylığını bu şekilde mi görüyor ve yorumluyorsunuz?
Şimdi e, bakın Ayşen Hanım, bir Güneydoğu meselesiyle ilgili e, bir süreç yaşıyoruz. O süreç esnasında bazı yol kazaları olabilir. Sayın Dışişleri Bakanımız, şu anki Başbakan adayımız, e, o da kendisi dışişleri politikalarında bir süreç yaşadı ve o süreçte bazı kazalar olabilir. Bu kazaları çok büyük bir olaymış gibi muhalefetin ortaya atması ve İsrail gibi bir devletin söylemlerini geliştirip Türkiye içerisinde, Türkiye'nin içerisini karıştırması, Türkiye'nin dengesini bozması çok yanlıştır. Çok doğru değildir. Yani ben kesinlikle Ahmet Bey Ee, biz yeni tanımıyoruz. Ahmet Davutoğlu yıllar önce tanıdığımız, yıllardır Muhsin Başkan'a da Muhsin Yazıcıoğlu da gelip yıllar önce bilgi veren, Türkiye ile ilgili dış politikayla ilgili sunumlarda bulunan biridir. Yani bunu bizden ayrı tutma şansımız yok. Ahmet Davutoğlu'nun yani e, dış dünyada yaptıklarının karşılığını ben bizatihi giderek gördüm. Pakistan'a gittim, Pakistan halkı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bakıyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın gözünün içine bakıyor. İşte Kazakistan'a gittim aynı. Kırgızistan'da insanlar aynı. Kırgızistan'dan Cumhurbaşkanı geldi, balkon konuşmasında konuştu. Daha ne olsun yani, ne yapılabilsin? Ya bunun yanında Suriye'de yanlışlıklar olmuş olabilir, hatalar olmuş olabilir.
Evet.
Ama bu hatalar e, yol yürürken e, dedim ya, yani araç giderken kaza olabilir. Yani bunlar olabilir ama bunu çok büyütmenin bir anlamı yok. Suriye olayında da ciddi manada hükümetin e, eksiklikleri, hataları olmuş olabilir. Bunlar e, şu anda tedavi ediliyor ve düzeltiliyor. Yani şimdi bunun işte Türkiye'de bir buçuk milyon mülteci olduğu, bunun olmaması ne yapsın? Yani vatandaş ne olsun? Aynı şekilde şu anda Irak'ta da var. Irak'taki Türkmenlerin de sıkıntıları var. O Türkmen kardeşlerimize de yardım yapılıyor. Türkmen Cephesi Başkanı açıklama yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bizim yanımızda diyor. Rabiye Kader açıklama yapıyor. Bakın Doğu Türkistan Kongre Başkanı, ben diyor Başbakanın yanındayım, Cumhurbaşkanımızın yanındayım diyor. Yani milliyetçi camia bunları görecek. Bu eleştirileri bırakıp biz daha iyi neler yapabiliriz'i konuşmaları lazım. Junta hükümeti suçlamaları yapacaklarına bundan sonrası daha nasıl iyi olabilir düşünmeleri lazım. Yani onun için bunların konuşulması lazım. Türkiye'de de bu saatten sonra bunlar konuşulacak. Milliyetçi camia da bunu konuşmalı. Çünkü milliyetçi camianın e, eski genel başkanı, tabii kesinlikle eski e, genel başkanı Alparslan, rahmetli Alparslan Türkeş bin dokuz yüz altmış dokuz yılında başkanlık sistemini savunmuş.
Muhalefetin kendine bir ders çıkarması gerekir diyorsunuz yani.
Şimdi dönüp de parlamenter sistemi savunmasına insanlar sokakta gülüyor yani. Bu doğru bir şey değil. Yani dünkü söyledikleri sözleri bugün söyleyemiyorlar. Bugün bin dokuz yüz altmış dokuz yılından daha geriye gitti. Yani benim partim de bu süreçte üzülerek ifade ediyorum. Dünkü söylediklerinin tam tersini yapıyor. Onun için bizim isyanımız, söylemimiz, geliş şey yapmamız bunlardan. Bir de bu milletin sağını solunu tabii e, Muhsin Başkan, Muhsin Yazıcıoğlu derdi ki sağını solunu arkasını önünü bilmediğimiz insanların yanında olmayız demişti.
Son cümlelerinizi rica edeceğim.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımızı on iki yıldır Türkiye'de görüyoruz. Ne yaptıklarını da biliyoruz. Onun için ben şahsen net bir şekilde yanında durdum. Şu anki bu şunu şöyle de algılanmaması lazım. Yani bu efendim AK Parti şeyi yapıyor, böyle değil. Yani biz doğru olanı söylüyoruz. Doğru, vatandaş da o doğruyu görüyor. Gördüğü için yüzde elli iki verdi. Yani yüzde otuz sekiz aldı diğeri. Bir bölgede kesinlikle yok. Yani şimdi diğer Cumhurbaşkanı adayımız ikinci olan arkadaş Güneydoğu bölgesinden hiç oy alamadı. Bunun tartışılmıyor. Bunların konuşulması lazım. Yani onlar bu ülkeye çözüm olamıyor. Çözüm olamadıkları için de kendi muhalifliklerini, muhalif duruşlarını değiştirmeleri lazım. Genel başkanlarını değiştirmeleri lazım. Yani M H P'de, C H P'de şu anda kongreye gitmelerinin bir anlamı yok.
Çıkıp istifa etmeler lazım. Benim genel başkanım da diğerleri de. Çünkü çözüm değiller. Bu ülkede muhalif olamıyorlar, muhalefet olamıyorlar. Onun için bu ülkeye iyi bakmamız lazım. Bu saatten sonra da e, ben başkanlık sistemiyle ilgili çok ciddi tartışmalar olacağına inanıyorum ve bu tartışmalarda sürekli biz başkanlık sisteminin yanında durduk. Durmaya da devam edeceğiz. Çünkü bu sistem bu ülkeyi çok ciddi noktalara getireceğine inanıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Metin Gündoğdu, Büyük Birlik Partisi eski Genel Başkan Yardımcısı konuğumuzu. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun hem AK Parti Genel Başkanlığı hem de Başbakan adaylığını, bu gelişmenin Türkiye'nin e, siyasi kaderine nasıl yansıyacağını konuştuk. Saatler on dört otuzu gösterdiğinde günün öne çıkan gelişmelerini özetleyeceğiz.